Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nefis bir pazı yemeği yapacağız. Yemeğimizi pişirmek için tenceremizin içerisine yaklaşık 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı alıyoruz. Ardından 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyoruz. Tereyağımız tamamen eridikten sonra yemeklik doğranmış bir adet kuru soğanımızı ekliyoruz. Doğranmış 3 diş sarımsağımızı ekliyoruz. Şimdi soğanımızı ve sarımsağımızı orta ateşte pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Ardından dolu dolu bir tatlı kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı kadar da biber salçası ekliyoruz. Salçamızı da soğanımızla beraber kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Salçamız da kavrulmaya başladı. Şimdi bir çay bardağı bulgurumuzu ekliyoruz. Bulgurumuzu da malzemelerimizle beraber kısık ateşte yaklaşık 2-3 dakika kavuruyoruz. Şimdi doğrayıp bol su ile yıkadığımız bir bağ pazımızı ekliyoruz. Pazımızı da malzemelerimizle beraber yaklaşık 2-3 dakika döndürdük. Gördüğünüz gibi tamamen söndü. Şimdi bir su bardağı haşlanmış nohutumuzu ekliyoruz. Şimdi yemeğimize bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz kırmızı tatlı biber, şöyle çay kaşığının ucuyla çok az bir karabiber, bir çay kaşığı nane ve biraz da tuz ekliyoruz. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi son olarak da yemeğimize biraz su ekliyoruz.
Yemeğimizi şöyle dipten bir karıştıralım. Evet, yemeğimiz kaynamaya başladı. Şimdi tenceremizin kapağını kapayalım. Ocağımızı da kısığa alalım ve yemeğimizi yavaş yavaş pişmeye bırakalım. Yemeğimizi tam 40 dakika pişirdik. İçerisindeki bulgur da çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi ocağımızın altını kapayalım. Yemeğimizi 15 dakika dinlendirelim. Ardından servis edelim. Pazı yemeğimiz servise hazır. İsterseniz bu şekilde tüketebilirsiniz. Ya da tercihe göre üzerine yoğurt ekleyerek de servis edebilirsiniz. Tam kıvamında harika bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.